Burada normal sarı arım var.
Ha eşek.
Çayırlı.
Bütün doğal çiçeklerin çiçeklerden alınıp arının kendisi ürettiği bir sağlık gıdası yani hayat gıdası. Ne bileyim.
Hiçbir katkı yok ve e, kovanlar da orada.
Hiçbir katkı olmadan ve kat, kovanlar da organik olmak şartıyla burada bal yapmaya karar verdik. Babalarımızdan kalma şu sepet kovanları aradım. Dedim ya babalarımızın, dedelerimizin anılarını yani tekrar canlandıralım, tekrar yaşatalım diye topladım yani. Şu anda kırk tane kadar karakovan getirdim. Yani başladım şu anda işte burada var beş on tane kadar, dokuz tane kadar var. Yani Allah kısmet ederse tümünü ona çevirmeyi düşünüyorum. Bu bunun özelliği de özelliği de doğal olması yani arının her şeyi kendi yapması, yani her şeyin dağdan getirmesi yani bizim bir katkımız olmadan üretmesidir.
Bunun yapılışı nasıl? Hazırlanışı özelliği.
Millet kolay tarafına kaçıyor. Hani iki çerçeve çakıp çe, e, hazır kara fenli kovanla yapmayı iki çivi çakıyor.
Balcılar için.
Bu biraz zor, çok nadir yani parmakla göster. Bu bizim Karabel yöresinde diyebilirim ya bir kişi gösteririm yani bir kişi gösterebilirim. Başka kimseyi gösteremem. O da evet yani bir kişi gösterebilirim.
Siz, sizin dışınızda bir kişi.
O da bu kovanları çok güzel yapar, ustadır.
Hı hı.
Bu kovanları çok güzel yaptığı için özenir işine yani. Ondan dolayı
Önce bir dumanla. Dur yavaş açma. Dur öyle dur. Bak öyle bir dur. Tamam.
duman vermek ki çekilsin.
Tahir Bey buradan bir çeksene, gel bak koku aç.
Bunlar yabani söğüt diye bir şey vardır. Taze e, üç aylık sürgünleri ip gibidir. Birbirine dola kırılmaz. Bunu işte çubuklarını dikerler. Onlarla da ip gibi örerler. Ondan sonra da hayvan dışkısı ile bir de kül karıştırarak külü eleyip karıştırırız. Onu sıvarız. O da yazın sıcağı geçirmez. Kışın soğuğu geçirmez. Arının da en sevdiği bir şey.
Yalıtımı.
En sevdiği bir şey yani nem oranı ol, çekmeyen bir şeydir yani. Yani her türlü ilacın içinde olan şey bunlarda var. Yani arı çünkü dağdan, ilaç çiçekten üretiliyormuş genelde. Çiçek de arı da her türlü çiçekten getiriyor katkı buna yani.
Her, her mevsim bal mevsimi değildir. İlkbaharda polen mevsimi vardır. Biliyorsunuz polen çok değerli bir şeydir.
Evet, çocuklar hepsinde şey.
Her çiçekten polen alır, getirir o yavruyu en kıymetli şeyden besler. Yavruyu beslemek için getirir. Ondan sonra Haziran döneminde bal dönemi başlar yani. Balımızın en büyük özelliklerinden biri de şeker hastalarına. Şeker hastası olan bir arkadaşımız varsa, duymuşsa kesinlikle gelir burada e, dener ve o balını yer gider yani. Ve her sene bunun faydasını gördüğü zaman her sene geliyorlar. Büyük peteklerden çıkarız şekersin.
Hı hı. Böyle olur. Bakın bu beyaz. Buna yavru denince hani rengi siyah. E,